Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Sizin Red Ball videolarını sevdiğimizi gördüm. Fark ettim yani. Bu yüzden ben Red Ball çekmeye karar verdim. Anladınız mı? Büyük ihtimal anladınız. Boss Fight'a geldik. Adam ol. Adam ol. Öldüm. Durun. Arkadaşlar başlıyoruz. Oh. Sen. Ya hayır. Hayır. Kaçtı. Gel. Hop. Yürü. Hop. Adam ol. Evet arkadaşlar. Neyse. Devam edelim. Level on altı. Hop. Aa! Hop. O zaman. Tamamdır. Dur. Biraz uğraştım. Uf. Şimdi geçeceğim arkadaşlar. Biraz fazla çabaladım ve şimdi geçeceğim. Nasıl zıplayacağımızı buldum. <laughs> Da. Arkadaşlar bilmiyor olabilirsiniz. Ben insanım. Bu bölümde biraz uğraşacağım buralar. Çok uzun. Şimdi şöyle yapayım. Olana. Aa, hmm. Buraları tekrar geçeceğiz. Hop. Ya abi. Oraya değil bak. Ah. Ha? Emmi, rahat ol emmi. Aa. Cevap vermek istemem bunlara. Boss'a kadar geleceğiz. Puh. Gel, gel. Değdim ama. Değdim ama. Ha, ne oldu?
Kutuları açmayı unuttum. Kutuları açmayı unuttum. Spike var oğlum. Kutuları açmayı unuttum ya. He, ne zıplıyorsunuz ha? Paramın yettiği skinler var mı? Bence en havalısı bu. Tamam ki. Hop. Hop. Um, hayır. Speedrun. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Gerçek speedrun öyle olur. Ben neden ona basıyorum? Bugün gece kabus gördüm. Lan! Level bonustan dolayı. Level yirmi bir. Hayır, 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 hayır. Beni ezebiliyor musun burada? Hayır. Ha. Gel buraya. Siz aynı kolsunuz herhalde. Buradan yukarı çıkılıyor mu? Hop. Şimdi hop. Ve hop. Evet arkadaşlar. Bir şekilde bug'a soktum. Hmm. Nasıl bug'a soktum ben? Hiç bilmiyorum ama. Gördünüz mü atlayışı? Sen Hop. Aman boş ver. Ya oğlum. Su. on üç bin mi? on üç bin oldu. Yahoo. Böyle sevineceğimizi mi düşünüyorlar hiç bilmiyorum ama. Hop baba. Şakaladak oyun hamurları. Zu zu zu. Hop. Piu. Gördün mü? Falso verdim. Evet arkadaşlar. Kostüm alacağım gene. Ama o kadar terliyim ki yapış yapış hissediyorum. Sadece tamam. Devam edelim. Param üç yüz kaldı. O zaman biraz hile. Hesaplamayı iyi yapmışlar ha. Senin geçenlerde şunlar arasında sıkışmıştım. Benim param çok az. Param? Durduruyorum be. Evet, parayı aldık ama şimdi tekrar reklam çıkacak. Birazcık çakallık yaptık ama. Ay reklam yapıldı. Tamam bak. Bu boss fight değilmiş. O zaman öbürü boss fight. Help! Toksik Edgar oyuncularını kesinlikle öldürün. O zamanlarda ben o zamanlar Brawl Stars oynamıyordum. Ama iki bin on sekizde Brawl Stars'ın ne olduğunu biliyordum.
Şimdi sizin için bunları da açacağım. Arkadaşlar içinden beş yüz para çıktı. Ve şimdi boss fight'a geldik. Boss. Lan nerede bu boss? Teyzem o. Ha. Hayır. Sonunda boss fight'a gelemedik. Gelemedik. Boss buymuş. Bu değil yani. Daha sonra. O yüzden ben sizin için kasacağım boss. Şöyle tüküren adam.